Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle eve geçeceğiz. Evet, gidelim. Burası oturma odası. Ön kamerasını çevirseydim keşke. Niye çeviremiyorum? Çevirmiyor. Neyse. Daha yeni. Burası benim evim. İşte evim böyle. Türk bayrağı falan var. <coughs> Evet arkadaşlar, burası oturma odası. Burası mutfak. Burada balkon var. Burası şey neydi, koridor. Evet, burada salon var. Burada da benim odam da var. Tuvalet. İkinci tuvalet. Ardiye odası. Yatak odası. Giyinme odası. Evet arkadaşlar. Burası da böyleymiş demek ki. Banyo var. Banyoyu göstereyim. Evet arkadaşlar, evimiz böyle. Burada da ya da Allah. Telefon düştü arkadaşlar. Yatağımız var. Işığı kapatmadım. Işık da bu şöyle bastım mı çıp kapanıyor. Evet arkadaşlar. Bakın burada da dolaplar var. Boru diyor. Bakın Allah Allah. Telefon yapıştı. Ben niye bu kadar çok düşürüyorum? Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yanlış değil. Baba da burada çalışıyor. YouTube'a atıyorum. Evet, burada bunlar var. Fazla bir şey yok ama. Neyse. Bakayım bas. Televizyon var kapkara.
Kapat tamam kapat.
Evet. Arkamda Türk bayrağı var. Görüyorsunuz. Herkese görüşmek üzere. Çok abone gelirse on iki bin abone olacağız. Arkadaşlar. Ben de evime geldim. Uyuyacağım. Uykum geldi. Kapatıyorum videoyu burada. Yatağımı düzelteyim. Evet arkadaşlar. Burada video bitti. Herkese görüşmek üzere diyorum. Hoşçakalın.
Benim gibi bir şekilde bakın.